Ben bunları topladım.
Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle Hexxit Multiplayer oynuyoruz. Yanımda Enes var. Merhaba da Enes.
Merhaba.
Oo, oğlum video başlasın diye hemen takılıyor ya. Değil mi? Aa, seplik düştü. En son madene gelecektik. Ben şuna bir enchant basayım, bekle.
Aynen ha.
Servet falan basıyorum ha.
Bence servet basma.
Niye?
Verimlilik bas, kırılmazlık bas.
Ben hepsini basıyorum acı. <laughs>
Tamam.
Bakayım nasıl kırıyor. Oo, çok hızlı kırıyor lan.
Bu kadar yeter ya.
Aa abi burada taş alamayız, bekle. Asıl Aynen.
Orada lav var.
Lava düşersek ne olur biliyor musun?
Ha, burada yosunlu taşlardan bir şey var.
Hop! Hop. Oy. Çok fena kurtuldum.
Oğlum manyak kırıyor lan.
Çok fena diyor mu oğlum?
Lan bu ne? Buga girdi.
Oğlum. Ana o ne lan yosunlu taşlardan.
Oğlum buga girdi, ben çıkıp giriyorum.
Aa tamam.
<laughs>
Oğlum çok hızlı kazıyorum lan. Aha.
Aynen oğlum.
O ne lan? Çok iyiymiş.
Oğlum bu ne lan?
Bilmiyorum. Baksana ben nasıl kazıyorum. <laughs>
Oğlum taş kazdığı için çok manyak.
Taş değil ki bu, tahta oğlum.
İşte.
Oo, servet basıyorum, bir sürü kömürüm oldu. Altından.
Oğlum bende lag oldu. Hiçbir şey bana gelmiyor.
Arrrr. Aynen sen laktasın lan. Ana. Oğlum nerelere kazıyorsun lan? Dur şuradan çıkabilirsem. Heh, tamam.
Bekle, biri bana çağrı atıp duruyor.
Aa. Çözmeye başlıyorum. Psst. Hadi gidelim buradan. Gemiye gidelim.
Oğlum ya. Adam.
Ben gidiyorum lan.
Tamam bekle.
Sen burada kal. Ben taş kılıç yapayım.
Lan.
Ha.
Karanlık oldu. <laughs>
<laughs>
Lan korkuyorum.
Oha korkuyor mu? Chas'ta Miners'ı oynasana lan. Sıçarsın ha.
Ne?
Chas'ta Miners'ı oynasan sen var ya uf altına yaparsın.
Outlast.
Ama abi manyak bir şey.
Endesiye falan da var.
Aynen. Biliyor musun oyunu?
Hı.
Abi silah sakın sıkma lan, ses gidiyor ya. Zombiler geliyor. Ben var ya zombiyi bir gördüm. Hemen SSC'den Alt F4 yaptım.
<laughs> Oğlum bende şu an Emerald Shard var. O ne? O ne işe yarıyor ki?
Kaç tane var?
Bir.
Aa bak o çoğalınca böyle yapacaksın. Shift'e basacaksın.
Ne?
Elindeyken shift'e basacaksın. Sağ tıklayacaksın, büyüyor.
Nasıl büyüyor?
Ya birleşerek büyüyor işte. Büyütüyor. Bu ada güzelmiş la. Şunlardan biraz daha seplik çıksa da.
Ama ayrılmamız lazım.
Bir tane seplingimiz var. Çok değerli.
Hadi be büyü.
Aa, benim 6 tane odunum var, al.
Bal kazma yapacağım çünkü.
Aa, kazmaya gerek yok, şimdi gidiyoruz ya. Gemiye gidiyoruz. Ben taş kılıç yaptım. Allah Allah Allah. Gel kanki gel hadi. Yap kılıcını gel. Karnım aç benim, burada yemek var mı ki? Oo, kim vuruyor Allah?
Oha taştan şey var. Stone tool.
Abi kaç abi burada. Uy, mevzu var lan burada. Abi şu an hardcore'da mı oynuyoruz ki? Zorda mı oynuyoruz lan?
Oğlum orada creeper var lan. Çabuk kılıcı enchant bas.
Bastım ben. Aa! Lava düştüm. Allah! Şunu yapmak zorundayım. Lava düştük ya, Allah belanı ya. Aa üstümde. Aa üstümde örümcek var. Hacım kurtar.
Oğlum ruh çalmayı aldım.
Hacım üstümde örümcek.
Ruh çalmayı açtım ben.
O ne lan? Aa bende de var o.
Ona ne işe yarıyor ki?
Ruhunu alıyorsun.
Ne?
Oha 300 geldi.
Bilmiyorum.
İyi baba. Oha!
<coughs> Abi şu iskeleti
Lan indirim
Yukarıda slime dünyası var.
arkadan. Şu iskeleti arkadan sessizce öldürelim hadi.
Ay
Yok lan, nasıl gördü o?
Alı kraliçesi en iyi indirimde.
Ne?
Gördü mü ki? Görmedi değil mi?
260 HP lan kraliçesi.
Aa görmüş. Aa pislik.
Yok mu? Hiç almadım oğlum.
Uy, o bak ruhu.
Tek attım lan.
Niye?
Yürü git lan, yürü git.
Aynen.
Patrol yapıyor.
Lan senin arkanda da kılıç var.
Ne?
Ha.
Senin arkanda da kılıç var.
Hani?
Aa benim de öyle. F5'e bassana.
Ha, neden öyle ki?
Bende de öyle, bilmiyorum. Hadi gel, aşağıda var Blaze. Blaze iskelet.
Şimdi lag oldu bende.
Creeper. Oo burası sağlammış ya. Kır. Kır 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 kır. Abi.
Ana, Blaze!
Blaze gebert işte. Öl lan. Oha yumurtası çıktı zombinin.
Hani?
Aa. Ben öldürünce hep yumurtası çıkıyor.
Ama ben gıcık oldum ya. Arayıp duruyor.
Aa, hacı boss çıktı. Boss çıktı.
Aa, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Gel gel oğlum, gel buraya gel. Bakın arkadaşlar. Olmadı. Suyu kapatmamız lazım lan.
Bak ya, gıcıklık olsun diye arayıp duruyor.
Şöyle yaparsak. Şöyle.
Ben işte iskeletlerin olduğu yeri kapadım.
Oh be, suyu kapadım ya. Hacı bak, ben öldürünce bunlar çıkıyor. Ben öldürünce yumurtası çıkıyor hep.
Ana kan.
Ha kan. Ana ne çıktı lan? Ana zombiden ne çıktı lan?
Zombi yumurtası lan.
Ana elmas kazma çıktı lan. Görüyorsunuz mu lan? Ne çıktı? Yumurtası mı? Koy lan gebertem.
Oğlum çocuk arayıp duruyor ya, sinir etti.
Hadi yumurtayı koy da öldürem.
Ölüyorum.
Aa kafası. Ay zombiler.
Öleceğim oğlum ben.
Ölüyor mu?
Canım çok az.
Al sana et.
Yerde çok şey var.
Al sana et. Çiğ, çürük et.
Gıcık oğlum, arayıp duruyor ya.
Acı ben bunu takmak istiyorum. Nasıl? Oo, çok şekil oldu saçlarla beraber. Baksana. Oo, çok yakışıyor abi ya. Baksana acı.
Oha. Oha lan yuh.
Aa. Ölüyorum lan. Oğlum hardta mı oynuyoruz biz?
Bilmiyorum ki.
Bunlar çok...
Olabilir.
Aa, patates düştü. İstiyor musun?
Zombilerden patates düşüyor, evet.
<laughs> Aynen lan, çok iyi. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. İkinci bölümde görüşmek üzere arkadaşlar.